Çok meşhur bir saz üstadı varmış. Çok güzel saz yaparmış. Yaşlı bir adam, usta. Millet sıraya giriyormuş ona saz yaptırmak için. Yine bir genç sazcı sıraya girmiş. Vakti gelmiş. Demiş sazın hazır, gel al. Gitmiş sazını almaya. Şahane bir saz. Kaldırmış, tam teslim edecekken bırakmış sazı. Sazın gövdesi parçalanmış. Ah demiş, bizimki bekliyor aylardır, yıllardır o sazı. Usta almış onu tekrar yeniden böyle eskisinden farksız bir biçimde tamir etmiş, yapıştırmış. Sonra vermiş, demiş ki şimdi çal. Çalmaya başlayınca müthiş bir ses çıkıyormuş. Meğer sazı bu kadar içli yapan adamın ustalığı değil, sazın yarasıymış, parçalanmış ve tek tamir edilmiş haliymiş. Meğer adam bütün numarası oymuş. Önce yapıyor, sonra kırıyormuş.
Hep kırıyor, sonra Vay.
<laughs> Sonra tamir edip veriyormuş. <laughs> Evet, yani bu yaralı sazdan iyi ses çıkıyor. Bizim coğrafyamızda çok da zahmete gerek yok yaralı saz aramak için. O kadar <laughs> o kadar çok rastlayabiliriz ki.
Herkes yaralı. Evet.